Mustafa abinin sunduğu Sinema Kuşağı başlıyor.
Koz verin kardeşlerim.
Ulan Ergün, kozun hepsinden mi çıkardı? La yeter ya. Ya 2 saattir beridir koz çekin çekin ya. Kozum kalmadı burada ya.
Ya
Ya her zaman sana mı gelir ya? Ya tamam sustum Ergün, konuş sen ya.
Oyna Fatih hadi.
Ulan yanlış oynadım.
Hey ya.
Ula Fatih Aydın, sen ananla baban akraba mı la?
Ulan Ergün nasıl olmasın lan? Karı kocalar değiller mi lan?
<laughs>
Hele öyle Fatih Aydın ya. 2 saattir Ulan Ergün ver bakayım o kızı. Ulan kız evlat ulan. Kıza çakılır mı lan?
Yalovaç'ın kızları şıp dedi damladı. Yalovaç'ın kızları şıp dedi damladı.
Tamam oyna. Oyna. Hadi. Hadi. Oyna. Oyna.
Al kardeşim.
Oyna bakayım. O her kartta bu size mi geliyor ya? Ya kozun kozun ya. Sen oynamayı bileyim mi ya? Ne bir sus da ya. Ulan ulan hoca. Kimsin lan? Ulan kimsin?
Topla.
Ulan. Ulan kartları koy lan. Kartları koy. Ulan bacanı koca mı geliyor lan?
Oğlum gene gör diyecekler bize cezayı ya.
Nasıl gelemezsin öyle ki? Ulan ben o kartları oraya koydum lan. Ulan sen daha düzgün ne bilmiyorsun oğlum lan? Ya sen Gürten neyine batak oynuyorsun lan?
Ya Yaşo sanki ben ettim sadece. Hep beraber oynadık
Ya nasıl sen ettin ya? Kartları adamı gerizekalı ya.
Ya az sakin ya.
Ya neyse ya öyle bırak ya. Ya Fatih sana burada bir şey de ya. Ulan Ergün, ulan beni yaptık desek inanmaz mı lan?
Ya Allah. Ne desem?
Ne edecek?
Hepsini böyle
Aha bizi çağırıyor da.
Serdar Karakaş, Berkay İstanbullu, Fatih Aydın, Burak Yalçın. Hemen bir şey olmasın. Acil.
Ulan işte.
Mustafa abinin sunduğu sinema kuşağı devam edecek.
TV gitarlık. Kokusuna bayılacaksınız.
Doğdun tokadı yedin ağladın, fen lisesine geldin uslanmadın, yeri geldi sıfır bile aldın, kasaba zor ettin, kah oturup kah batak attın, sonunda ideal kozu buldun, tıkırtı geldi hemen kalktın, bir rahat oynayamadın, ders çalışma vakti geldi dediler çok soru gerekli, şekerim çözersen şu problemi bir de anlatsan iyiydi, sen de aramalardan geçtin, helal sana fire vermedin, ben bunu çoktan hak ettim dönemin erkekçesi. Mustafa abinin sunduğu sinema kuşağı devam ediyor. Eksiğiniz var sanki hocam. Erken geldiniz biraz hocam.
Neyse hocam, denizde kum bende kupa.
Suçlar nedir hocam?
Anlatayım hocam. Dün gece dışarıya hava almaya çıktım. Pencereden değişik sesler duydum. Ve odayı kontrol etmeye karar verdim. Kapı kapalıydı. Kapıyı açtım ve içeri girdim. Seslerin hala geldiğini fark ettim. Ayakkabılığa doğru ilerledim. Ayakkabılarımı çıkardım ve yurda girdim. Sesler iyice artmıştı. Merdivenlerden yavaş yavaş çıktım. Etrafta kimse yoktu. O sırada bir kağıt fark ettim. Kağıda yakından bakmak istedim. Kağıtta Las Vegas yazıyordu.
Şimdi yaktım çıranızı.
Sesler iyice artmıştı. Kapının önüne geldim. Kapıda da Las Vegas yazıyordu. Kapıyı çaldım ve açmalarını bekledim.
Babacan hoca geldi ya. Babacan hoca geldi.
Geldim hocam.
Gençler niye kapalı bu kapı?
Hocam yemek yiyorduk. Hocam vallahi yemek yiyorduk ya. Vallahi yemek yiyorduk.
Gençler yine ne dümenler çeviriyorsunuz siz burada?
Yemek yiyorduk
Yemek yiyorduk hocam ya.
Bir bisküvi dört kişi mi yersiniz gençler?
Hocam her gün az yiyor.
Hocam vallahi ben az yerim hocam.
Hocam vallahi yemek yiyorum hocam.
Sus Yalçın, sus, sus Yalçın sus.
Hocam vallahi yemek yiyorum.
Çekil çekil.
Hocam bir şey yok ya.
Bu ne peki gençler? Bu kağıt ne?
Hocam basketbol kağıdı.
Madem basket yazı 8 tane niye düşüyor burada gençler?
Hocam vallahi ne bileyim.
Gençler niye düşüyor?
Hocam hele oynuyoruz hocam.
Geç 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 geç. Arayacağım hepiniz geç. Geç.
Arıyorsunuz ama hocam. Ayıp ediyorsunuz.
Hocam ayıp
Geç.
Hocam vallahi bir şey yok.
Vallahi hocam bir şeyimiz yok mu?
Bu ne gençler?
Ulan Ergün. Ulan nereden buldun da bu kağıtları?
Nereden mi buldum? Ulan Fatih Erdin ne diyorsun sen?
Ulan sus, yalan söyleme. Hocam vallahi hepsi onun.
Gençler bu kağıtlar ne?
Evet.
Ulan oğlum yine başımıza geleceksin sen benim.
Yarın yaktım sıranızı işte böyle hocam.
Savunmanız nedir gençler?
Batakta mı oynamıyor hocam?
Hocam vallahi ben de girdim. Nereydi hocam? Ya hocam bırak ya. Ya hocam yemin ederim hepsi Berkay'dı hocam ya. Hocam Batı'da da oynadı. Her şey oynadı. Tek başına oynadı hocam ya. Ya hocam vallahi tek başına oynadı ya.
Tamam Burak, sus.
Bir şey dedik hocam.
Tamam.
Ya.
Karar. Yaz kızım. Efendime söyleyeyim hocam. Bir beladan daha kurtulmuş olduk.
Olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari şıkıdım da mıkıdım şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.